Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanaldan şimdi herkese selam. Huawei P yirmi Lite ekran donmuş. Hiçbir şekilde ekran basmıyor. Ne yapacağız? Onu sizlerle paylaşacağım. Şurada gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ekran basmıyor. Evet, sizin de öyle bir telefonunuz varsa, bu şekilde donduysa birazdan yapacağım uygulamaları sizler de yaparsınız. İlk önce power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak bu şekilde yapıyoruz. Eğer ki bu şekilde olmazsa, açılmazsa farklı bir yöntemle biraz daha anlatacağım.
Kolay gelsin abi. Ee, Mehmet Narlı.
Oğlum sesini fazla yükseltme. Gel bu tarafa.
Şu power tuşu az basıyor. Az bastığı için tuşlama yapamıyorum.
Ee, işte arayacak mı sizi? Şey, anayım.
Power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıyoruz ve var gücüyle basmaya çalışıyoruz şu şekilde. Biraz beklememiz gerekiyor. Bu şekilde hiçbir şey silmez, bilginiz olsun. Hani diyorlar ki İzzet Bey bu şekilde yaparsam herhangi bir bilgim silinir mi? Hayır, herhangi bir bilgi silinmiyor. Evet, bu yöntemle başarılı olamadık. Hemen ikinci yönteme gidiyoruz. Bir mouse, bir dönüştürücü, bir de mouse'un Bluetooth'udur. Kablolu da olabilir, kablosuz da olabilir. Şu şekilde takıyoruz. Hemen Bluetooth'e takıyoruz. Şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi hemen mouse'un işareti geldi. Şöyle kaydıracağız. Şuradan çıkacağız. Şu şekilde basıyor. Hemen bunu basılı tutacağız. Şu şekilde. Sadece power tuşu basılı tutacağız. Şuradan yeniden başla diyeceğiz. Şu şekilde. Evet diyoruz. Telefonu yeniden başlatıyoruz ya da kapatıp açmamız gerekiyor. Yeniden başlat olduğu için otomatik olarak açılacaktır. Birazdan donmasına bakacağız. Büyük ihtimalle donması geçecektir. Ha bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. İrtibatta telefonumuz vardır. Telefonla da arayıp bilgi alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Aslında ekran kırıktır ama ekran kırıklığından değil, donduğu için basmıyordur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Arif amca.
İzzet Bey nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim Arif amca. Ben video çekiyorum.
Sağ ol. Hadi hayırlı akşamlar.
Sonra görüşürüz. Sağ ol, hayırlı akşamlar. Evet, şu anda açılmasını bekliyoruz. Şu anda açıldı. Bakıyorum. Basmadı.